Eşref Rüya'nın ikinci sezonunda herkesi daha şimdiden heyecanlandıracak çok bomba sürprizler ve senaryolar yaşanacak. Dizinin ikinci sezonu bambaşka olacak ve yeni gelişmelerle birlikte gerilim, heyecan ve aksiyon tavan yapacak. Birazdan hepsinden kısaca bahsedeceğiz. Aynı zamanda yeni sezonla ilgili çarpıcı teorileri de sizlerle paylaşacağız. Hemen başlayalım. İlk olarak Eşref Rüya'nın yeni sezonu ne zaman başlayacağına değinelim. on sekiz Haziran'da sezon finali yapan Eşref Rüya dizisi yaklaşık üç aylık bir aranın ardından eğer bir değişiklik olmazsa yeni sezona on yedi Eylül Çarşamba günü başlayacak. Bu süreçte dizide Eşref Tek karakterini canlandıran Çağatay Ulusoy, Uyuyan Adam filminin çekimlerini gerçekleştirecek. Sonrasında Eşref Rüya ikinci sezonuna bomba gibi bir başlangıç yapacak. Peki bizleri yeni sezonda hangi sürpriz gelişmeler bekliyor? Sezon finalinde yaşanan Kadir'in hainliği ve Çiğdem'le yaptığı işbirliği, Yakup Baba'nın ölümü, yetimlerin parçalanması, Eşref'in kendini feda etmesi ve Nisan'dan uzak durmak istemesi gibi olaylar ikinci sezonda asıl büyük savaşın başlamasına sebep olacak. Savaşın alevlenmesi için ilk olarak Eşref'in içeriden çıkması gerek. Önceki videomuzda olası bir üç yıllık zaman atlamasıyla Eşref'i içeriden çıkmış bir şekilde görebilme ihtimalinden bahsetmiştik. Şimdi ise bu konuyla ilgili iki çarpıcı teorimiz var. Birincisi, devlete çalışma senaryosu. Eşref'in zekası devletin dikkatini çekebilir. Belki de Eşref, devlet için çalışma şartıyla tahliye edilebilir. Gizli bir operasyon veya bir çeteyi çökertme planı doğrultusunda Eşref'i devlete çalışırken görürsek şaşırmayız. Ayrıca Çiğdem yüzünden içeri giren Serdar Amir de Eşref'le birlikte hareket edecektir. Doğal olarak bu durum hem Eşref'in içeriden çıkmasını sağlar hem de söz konusu yetimler olduğu için Kadir'e karşı büyük bir avantaj sağlar. Bu birinci teorimizdi. Şimdi gelelim ikinci teorimize ve diğer sürpriz gelişmelere. İkinci teorimize göre Eşref sürpriz bir şekilde aklanabilir. Çiğdem'in suçlarını ifşa edecek yeni bir delil ortaya çıkabilir. Mesela Nimet'in öldürülmesiyle ilgili bir tanık ya da güvenlik kamerası görüntüsü Eşref'i temize çıkarabilir. Ayrıca Eşref hapiste güçlü bir müttefik kazanacak. Eşref'e yol gösterecek, tıpkı Yakup Baba gibi ona rehberlik edebilecek biri Eşref için bir dönüm noktası olur. Bunun yanı sıra Eşref içerideyken yetimlerin başına geçen Kadir, Eşref'in işini tamamen bitirmek için onu içeride öldürtmek isteyebilir. Bu da aksiyon dolu sahnelerin yaşanmasına neden olur. Aslında Eşref'in kendini içeri attırması büyük planın bir parçası. Yeni sezonda Eşref'in içeriden çıkışı ve ekibiyle yeniden bir araya gelip gizli planını yürütecek olması ona bu mücadeleyi kazandıracak. Yeni sezonda Çiğdem ve Kadir'in yavaş yavaş çöküşünü izlerken Eşref'in yeniden yetimlerin başına geçişini göreceğiz. Fakat bu süreçte yetimlere ve Eşref'e karşı yeni düşmanlar gelecek ve bu senaryo ile ilgili birbirinden önemli oyuncularla görüşmeler yapılıyor. Peki birinci bölümde gördüğümüz gibi Eşref finalde ölecek mi? Bu senaryonun olup olmaması tamamen alınacak reytinglere bağlı. Eşref'in ölümünü birinci bölümde ilk sahne olarak izletmeleri aslında Eşref'in yıllardır aradığı rüyasının yüzünden olduğunu göstermek içindi.
Bu sahnede Eşref yeniden yetimlerin lideri konumunda ancak kendisine kurulan pusudan haberdar olmasına rağmen hiçbir şey yapmayıp son kez Rüya'nın afişine bakarak ölüme doğru yürümüştü. Dizi eğer ikinci sezonda final yaparsa yüksek ihtimalle finalde Eşref'in ölümünü izleyeceğiz. Ancak reytingler yüksek gelmeye devam eder ve üçüncü sezon onayı alınırsa bu sahneyi Aralık-Ocak aylarında izleriz ve ara tatilden sonra senaryo bu sahnenin devamıyla ilerler. Tüm bunların yanı sıra ikinci sezonda Eşref ve Nisan'ın geçmişlerini, çocukluklarını daha fazla izleyeceğiz. Eşref içeriden çıktığında Nisan single çıkarmış ve kariyerinde yükselerek sahnelere çıkmaya devam ediyordur. Eşref'in elbette Nisan'la iletişimi üst seviyede devam edecek ve hatta onu izlemeye gidecek. Çünkü ona kör kütük aşık. Rüya'nın resmini çizerken aslında Nisan'ın resmini çizmesi kalbinin Nisan'a bağlandığının göstergesi oldu. Nisan'ın aslında Rüya olduğunu öğrendiğinde ise Eşref için çok farklı yeni bir dönem başlayacak. Bunun gerçekleşmesi ise yılbaşı tatili öncesi son bölümde, yani yirmi yedi veya yirmi sekizinci bölümlerde olabilir. Kısacası ikinci sezon Eşref'in müthiş dönüşü, Kadir ve Çiğdem'in çöküşü, Nisan'ın yükselişi ve yetimlerin yeni mücadeleleriyle dolu olacak. Peki sizce ikinci sezonda neler olmalı? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlara mutlaka yazın. Yeni videolardan anında haberdar olmak ve kaçırmamak için abone olup bildirimleri mutlaka açalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.